Oy ve Ötesi Derneği tarafından Türkiye'de kadınların siyasete katılımının güçlendirilmesi ve artırılması amacıyla Gaziantep'te düzenlenen Eril Değil, Eşit Temsil Gaziantep Buluşması panelinde Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Belediye Meclis Üyesi Fadime Sayın, İYİ Parti Nizip Belediye Başkanı adayı ve Zafer Partisi yirmi sekizinci dönem Gaziantep Milletvekili adayı Avukat Gizem Büşra Bilgiç Saygıner, Yeşil Sol Parti yirmi sekizinci dönem Gaziantep Milletvekili adayı Sinem Erener Ballan, Akademisyen Doktor Ayşe Kaşıkırık'ın panelist olarak katıldı. Panelin moderatörlüğünü ise Derya Çiftçi yaptı. Tuğcan Otel Dicle Konferans Salonu'nda düzenlenen Eril Değil, Eşit Temsil Gaziantep buluşmasında Türkiye'de kadınların siyasete katılımının güçlendirilmesi ve artırılması amacıyla düzenlenen panelle ilgili değerlendirme yapan Oy ve Ötesi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Bilgiç şu ifadelere yer verdi.
Oy ve Ötesi seçim ve sandık güvenliği ile alakalı olarak e, tarafsız ve bağımsız bir şekilde çalışmaktadır. Geçtiğimiz on yıllık periyotta on üç tane seçim atlattık ve bu on üç seçimin tamamında da görev alarak Türkiye'deki hem seçimlerin hem de sandıkların güvenliğini bağımsız ve tarafsız bir dernek olarak sağladık. Bizim burada kadınların siyasete katılımını arttırmayla alakalı bir panel yapıyoruz. Bunu Türkiye'nin çeşitli illerinde yapacağız. İlkini beş Aralık'ta Ankara'da yaptık. İkinciyi Gaziantep'te gerçekleştiriyoruz. Üçüncüyü Antalya'da yapacağız. Daha sonra Bursa, İzmir, Antalya ve Samsun şeklinde devam edecek. En sonunda İstanbul'la yirmi üç Şubat'ta kapanışı yapacağız. Biliyorsunuz Türkiye'deki nüfusun yüzde ellisi kadın. Bizim derneğimizin gönüllülerinde yüzde altmışına yakını kadın. Böyle olunca ve Türkiye'deki siyasette kadınların katılımı az olunca bu noktada kadınların siyasete katılımını nasıl arttırabiliriz, onları siyasette nasıl daha fazla aktif hale getirebiliriz diye böyle bir proje üzerinde yoğunlaştık ve paneli yapmaya karar verdik.